beş yüz baz puan piyasanın ortalama beklentisiydi. Beklentileri karşılamasına rağmen piyasada birazcık hayal kırıklığı yarattı bence. E, çünkü petrol fiyatlarını vurgu yapmakla birlikte P P K metninde bahsi geçen Temmuz-Ağustos enflasyonunun çok beklenenin üzerinde gerçekleşti. Petrol fiyatlarına vurgu için hani gelecek dönemlerden bahsediyor. Ee, ama bunun daha çok iç talep, işte hizmet fiyatlarındaki katılıktan ve tabii ki vergi artışlarından kaynaklandığından bahsediyor. Ve hani şöyle cümle olarak demiyor ama ben öyle anlıyorum. Hani bu sene artık nereye gidecekse gidecek, üst sınırın civarında diyor. İşte altmış sekizin daha mı üstü, daha mı altı, bunu çok net söylemiyor. Bana benim beklentim yüzde yetmiş dört civarında olması.
Anket sonuçları bunu gösteriyordu. Şimdi bu beş yüz baz puanı şöyle okumak lazım. Aslında baktığımızda biz Haziran ayında Sayın Başkan'ın açıklamalarında ve o, e, politika kurulunun kararlarında, e, biraz daha yavaş ve itidalli bir yürüyüş bekliyorduk. Ve ilk yapılan artış, e, çok daha az şekildeydi ama sonrasında gerçekleşen, e, yedi yüz elli baz puanlık artışla birlikte aslında Merkez Bankası piyasaları ciddi oranda şaşırtmış oldu ve bu yedi yüz elli baz puanlık artış sonrasında bu ay için beklentiler yine yüksek oranda bir artışın gerçekleşeceğiydi. Özellikle Ağustos ayında gelen yine yüksek enflasyon verileri sonrasında Merkez Bankası'nın biraz daha iç talebi daraltacak sıkılaşmaya gideceği bekleniyordu.
Mayıs seçimleriyle yerel seçimler bence birbirinden çok farklı. Muhalefetin içindeki kakafoni diyeyim artık, hani Millet İttifakı içindeki özellikle Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti etrafındaki tartışmaların sığlığı, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çok rahat bir alan açıyor. Çok popülist önlemler, e, uygulamalar devreye sokmadan istediğini alabilme potansiyelini yaratıyor, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan açısından. O yüzden popülizmin mutlaka olacaktır ama dozunun sınırlı olacağını düşünüyorum ben. İşte harcamalarda muhtemelen bu son çeyrekte frene basılacak. Bütçe harcamaları ilk çeyreğe yığılacak. Arkasından da iki bin yirmi dördün geri kalan kısmında hani harcamalarda daha sert frene basılacak. Daha önceki seçimlerde hani mali dengeleri bozmayan seçim süreçlerinde izlediğimiz gibi. Hani ş-, bu sene her şey kontrolden çıktı. Her şeyin kontrolden çıkması bir buçuk iki sene önce yeni ekonomi modeline geçişle başladı. O bizi seçimden hemen sonra bir çok ciddi bir ödemeler dengesi kriziyle, bir moratorium riskiyle baş başa bıraktı. Şimdi oradan çıkış sürecindeyiz. Ee, o yüzden popülizm mutlaka olacaktır ama daha dengeli olacaktır. Ee, iki bin yirmi dört yerel seçimlerinden sonra da, e, hani o reel ücret artışlarını falan, e, göremeyeceğiz. Hani o, o taraftan da hiç sadece kredi kartları faizle değil, E, beklenen enflasyona endekslenmiş ücret ayarlamalarıyla da bu süreç desteklenecek diye düşünüyorum.
Bu işin meyvelerini iki bin yirmi dördün baharında toplamaya başlayacağız. Eğer ki biz henüz meyveler, e, toplanmadan bu iş çiçek halindeyken kalkıp da, e, politikadan vazgeçersek, nasıl ki don vurduğunda, e, meyveler artık, e, çiçekler meyve vermezse, bizim bu ekonomide şu anda yaptıklarımız da bu hale döner ve biz bunun meyvelerini toplayamadan maalesef, e, elimizdeki mahsulden de oluruz. İşte bunun için, e, yerel seçimler döneminde de ben bu politikalardan çok ciddi tavizler verilmeyeceğini düşünüyorum ki başarılı olunabilsin.
Kök ücretlere yapma, yapılmayan herhangi bir artış aslında kandırmaca. İşte nasıl seçimden önce ve sonra memurlara bir takım düzeltmeler geldi. Arkasından hani hemen seçimden sonra anlaşıldı ki yapılan o seyyanen kısmı sabit kalıyor ve böylece iki sene, üç sene içinde memur zamları aslında er-, eğitilmiş. Bütçe içindeki oransal olarak toplam personel giderleri içindeki oranı toplam giderlerden düşmüş olacak birkaç sene içinde. Çünkü kök ücretler, e, değişmemiş oluyor. Şimdi aynı şekilde seçimden hemen önce, e, belki Aralık ayında, belki biraz insaflılarsa biraz daha önce, çünkü açlık sınırının çok altında yaşıyor milyonlarca emeklimiz. E, bir düzeltme yaparlar, e, ama o da kalıcı olmayacak. Yani hükümetin şe-, şeyi çok başarılı. Ee, yaşattığı ne olursa olsun birkaç sene içinde seçime üç beş ay kala bir takım ayarlamalarla onları unutturuyor. Ee, ama arkasından bunların bedelleri ödeniyor. Eğer emekliye de gerçek ücretlerine, kök ücretlerine zam yapılmayacak, bu bir işte yüz yıl ikramiyesi beş bin lira, üç bin lira şeklinde verilecekse bunun hiçbir anlamı olmadığını emeklinin anlaması gerekiyor.
Tabii seyyanen yapılan her türlü ödeme, e, kök maaşı etkilemediği için bir seferlik ödeme oluyor. Özellikle enflasyonist dönemler söz konusu olduğunda da zaman içerisinde bu rakamların biz eridiğini görüyoruz. Dolayısıyla, e, bunların, e, asıl kullanılma sebebi biraz daha, e, o anki ateşi düşürmek üzerine yapılan işlemler gibi söyleyebiliriz. Çünkü biz evet işte bugün beş bin liralık veya on bin liralık bir ödeme yaptığınızda ilk anda insanları ferahlatacak bir rakam olacaktır. Ama, e, bu rakam zaman içerisinde gitgide küçülecek ve, e, eriyip kendiliğinden yok olacaktır. E, suyun içerisine atılan bir buz küpü şeklinde rahatlıkla söyleyebilirsiniz, düşünebilirsiniz. Enflasyonist dönemle birlikte biz yine beklenen etkinin var olmadığını gördük. E, şimdi bu noktada biz enflasyonu düşürmek için ücretlerle alakalı bir sınırlamanın getirilmesi konusunda, e, görüş söz konusuyken ve bu iş net ve güçlü olarak enflasyona yansıyorken, e, emekliye yapılacak zammın ben, e, maalesef yüz yılın zammı olacağını çok fazla düşünmüyorum.
O V P içinde, e, ki bu, e, tamamlayıcı emeklilik sistemi hakkında bir netlik yok. Arkadan işte hani tepki çıkınca, e, hani karnından konuşulan cümleler var. Seçimlerden önce de ben bir netlik gelmesini beklemiyorum. Ama hani bu kıdem tazminatlarını bir fona dönüştürme, o anlamda işverenin elini rahatlatma, hani sermaye tarafını rahatlatma, e, gibi planlar, e, iki bin sekizlerden beri hani Dünya Bankası'nın önerdiği, I M F döneminin önerdiği tamamlanmamış hani politik, ekonomik reformlardan bir tanesi olarak hep var ama işte politikacılar bunu gündeme almak istemedi. Ee, sorun ne? So-, şimdi sorun iki taraflı. Bir tanesi, e, kıdem tazminatları hakkı çok önemli. İşçinin bence kaybetmemesi gerekir. Ama, e, işverenlerin işten sokma çıkarma politikaları, oradaki düzenlemeleri, işte herkesin asgari ücretle çalışmak zorunda kaldığı bir sisteme kilitlenmiş olmamız kıdem tazminatından hak, e, almayı çok geciktiriyor, engelliyor hatta. Hani kıdem tazminatı kağıt üstünde olsa da, e, emekçiler, işçiler, çalışanlar bundan çok düşük yüzde üçler, yüzde beşler oranında neredeyse faydalanabiliyor. Hani oradaki sorun buysa bunun kontrolünün başka şekillerde olması gerekir. Dolayısıyla bunu bir tamamlayıcı emeklilik sistemine çevirmek, e, Türkiye ekonomisi gibi gerçeklerin olduğu bir yerde çok, e, doğru tercihler olmayabilir. Hani böyle uzayda yaşamıyoruz. E, hani öyle bir yer değil. Ağır yaşam şartlarının olduğu, bu paranın ihtiyaç olduğu, e, işte insanların emeklilik maaşlarının çok düşük bağlandığı, emekli maaşı alanların işte bu şekilde ücretlerinin, gelirlerinin eritildiği bir Türkiye'nin ekonomik düzeninde kıdem tazminatlarından vazgeçmek doğru bir politika değil. Bu insanların bunu neden alamadığı denetimler sıkılaştırılarak bu ön, e, e, bunun önüne geçilmesi bir çaba olabilir. Bir garanti fonunun mesela içine nasıl yönetildiği, o garanti fonunun içine hangi düşük enflasyona göre düşük faizle bastırılmış tahvillerin konduğu, zarar ettirildiği, bazen işte oradan nakit ihtiyacı olarak kullanıldığı ya da, e, işçinin gerçekten işsiz kalanı işçiye yöneltmek yerine başka yerlere kaynak aktarıldığını gördük oradan. Dolayısıyla kıdem tazminatı olarak, e, sayfa şey çok güzel, hani onu çok güzel satarsınız politikacı olarak. İşte sizin işten çıkarılmanızı erken fark etmeyecek, kıdem kaç yıl çalışıyorsunuz o birikecek, o ödeme orada gelmeyecek size ama işte bir fona aktaracağız, biz onu işleteceğiz. Dolayısıyla hani işverenin sizi kötü yönlendirmesini de bypass etmiş olacağız. Biz garantiye alıyoruz, bu parayı işleteceğiz. Çok güzel, iki binler öncesinde bu fonlar battı, zarar eder hale geldi. Çünkü arpalık olarak kullanıldı. Çok yakın bir tarihte biz işte işsizlik sigortası garanti fonunda, e, bunun amacı dışında kullanıldığını gördük. E, bundan hani yirmi sene otuz sene sonra çalışıp tam kıdem tazminatını hani bir ödeme olarak alacak kişiler bu fonu kim yönetecek, nasıl yönetecek, kim yönetecek, varlık fonunun olduğu gibi şirketler gibi yönetilecek. Bu soruların, bu kuralsızlığın, bu böyle, e, Evet, kuralsızlık, yani daha ağır bir kelime kullanmama gerek yok. Kuralsızlık ekonomisinin olduğu bir yerde bunların takibinin yapılamayacak olması bu paranın bir fona aktarılmasının tehlikelerini akla getiriyor.
Kıdem tazminatı kalkıyor ifadesi e, doğru bir ifade değil ama şekli değişiyor mu? Evet, şekli değişiyor. Yeni bir e, şekle bürünüyor olacak önümüzdeki dönemde eğer ki yasalaşırsa ve e, sistem işlemeye başlarsa. Kendi istekleriyle ya da zorunlu halde ayrılmaları durumunda dahi bu e, tazminatı almak, kıdem tazminatının e, belli bir kısmını almak gibi bir avantajları olacak. Bu artı. Diğer taraftan biz farklı ülkelerdeki örneklerine baktığımızda buradaki ediniminizi siz bir kredi kullanırken veya örneğin bir banka aracılığıyla bir ev alırken teminat olarak da gösterebileceksiniz. Şu anda mevcutta siz gidip şunu diyemiyorsunuz. Evet, ben X şirkette yirmi beş yıldır çalışıyorum. Benim içeride birikmiş yirmi beş kıdem tazminatım var. Dolayısıyla bak sen her şekilde paranı buradan alırsın diye teminat olarak gösterme şansınız yok herhangi bir banka ya da finans kuruluşuna. Fakat tamamlayıcı emeklilik sistemi içerisinde siz bu birikiminizi aynen bu şekilde kullanma şansına da sahip oluyorsunuz. Dolayısıyla detayları açıklandığında daha net göreceğiz ama diğer ülkelerde olduğu gibi bu fonu bu şekilde kullanma şansı da ortaya çıkacak.